Vallahi dilenci değilim. <laughs> Üniversite kep törenime tam yirmi altı gün kaldı. Makyajımı kendim yapacağım. Şimdi ikinci makyaj denememdeyim. İlk makyajda şu iç tarafları daha ışıltılı bir makyaj yapmıştım. Bugün daha komple kahve ağırlıklı bir makyaj düşünüyorum. Önce ağlama testi yapıyorum. Akmadı, helal olsun. Öncelikle bir gözeneklerime primer süreceğim. Mezuniyetimde muhtemelen fondöten kullanmayacağım. Çünkü bende çok ağır duruyor. Çünkü sadece kızarıklıklarımı kapatsın. Hani ton eşitlesin istiyorum. Bronzer uyguluyorum. Ben alnıma da biraz uyguluyorum. Çünkü alnım üstümü ne hale getirmişim. Neyse, siz yabancı değilsiniz. Allık sürüyorum gül kurusu renginde. Yani allıkta biraz abarttım yine. Gerçekten. Çok şaşıracaksınız ama Beaulis karamel. Bu makyajı gerçekten çok beğendim ama mezuniyet için okey midir? Önerilerinizi lütfen yoruma bekliyorum. Daha pembe tonlu yap, daha şöyle, daha eyelinerlı. Ne istiyorsanız önerilerinizi bekliyorum. Onları da deneyeceğim. Yani şurada kalmış yirmi beş yirmi altı gün. Bana bir makyaj bulalım artık. Vallahi dilenci değilim. <laughs> Bir yorum ya.